Gudiya, gelsene. Dinleyin, dinleyin, dinleyin. Hey durun, durun, durun dinleyin. Beni dinleyin. Bu Gudiya. Benim Gudiya'm. Benim en iyi dostum. Ve şimdi burada benimle kalacak. Benimle. Ben ve Gudiya'm. Ben ve Gudiya'm. Hadi birkaç uçak daha yapalım. Hadi hey hadi.
Madhu, bu evrakları imzalaman gerek. Anlıyorum. Bunlar senin için zor zamanlar.
Bayan Minakshi, Raju'nun sorunlarını çözmek için gereken her şeyi yaparım. Sadece güçsüz olmak istemiyorum. Çünkü doğru şeyi yaptığımı biliyorum. Raju yeni bir hayat şansına sahip olacak. Bayan Minakshi, lütfen Raju'ya iyi bakın. Onunla ilgilenin.
Raju'ya çok iyi bakacağım. Peki sen kendine iyi bakabilecek misin?
Heh, yeter, yeter. Heh, şimdi uçak uçuracağız. Uçağı al hadi uçak.
Bu benim yatağım. Bu benim yatağım. Kalk. Benim yatağım, benim. Benim yatağım. Şuna bak. Yıldızlar.
Bundan sonra sana ait. Bu benden sana bir hediye olsun.
Hayır, hayır, hayır. Hediye yok. Bana hediye vermek istiyorsan oyuncak ver.
Mopu neden elimde?
Ben verdim. Konuşmuyordun. Ben de Mopu'yu eline koydum. Ve sen de iyileştin. Kahraman Mopu. Bekleyin. Önce ben atacağım. Tamam mı? Uçak uçuracağım. Hı.
Aa Raju, bu pencereden uçup gitti. Ben alırım.
Bekle, bekle, bekle. Ben alırım ben. Gudiya. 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 Eh, eh, Gudiya. Gudiya. Çekilin. Gudiya. Gudiya çekilin. Çekilin, çekilin. Gudiya. Gudiya. Gudiya, Gudiya. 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 Gudiya.
Sadece bir günlüğüne. Ondan sonraki gün gelip parayı ödeyeceğim ve mücevherleri alacağım, tamam mı? <laughs> Hoşça kalın.
Of Nikil. Sabırlı ol. Böyle huzursuz olma. Yarın on milyar değerinde bir kutlama yapacağız. Yarın.
Annem, gerçekten çok sabırsızlandım ve avuçlarım fena halde kaşınmaya başladı. Bak gördün mü? Şimdi sadece parayı aramızda nasıl bölüşeceğimize karar vermemiz gerekiyor.
O kadar mutlu olma Nikil. Çünkü sana sadece yüzde yirmi beş vereceğim. O kadar.
Ne? Yüzde yirmi beş mi?
Hı hı.
Ama ama neden neden anne? Her şeyi seninle birlikte yaptık. O zaman neden yüzde yirmi beş? Birlikte çalıştığımıza göre yarı yarıya olmalı bence, öyle değil mi?
Nikil, o kadar uçmana gerek yok. Ne hak ediyorsan onu alacaksın. Yüzde yirmi beş. O kadar. Sen hiç aynada yüzüne baktın mı?
Sen kendininkine bak önce.
Kapa çeneni Nikil.
Neden bağırıyorsun? Ne oldu? Suratlarınız kıpkırmızı.
Benimki değil. Ama Nikil'in suratı kesinlikle kırmızı.
Değil işte. Seninki kırmızı.
Nikil.
Ben size yüzünüzü göstermeden önce aynada kendinize bir bakın. Şu halinize bir bakın. Öfkenizi kontrol etmelisiniz. Yoksa yarınki doğum günümde bu öfke sizi utanç içinde bırakır. Utanmayın diye söylüyorum.
Doğum günü partisi mi?
Hadi ama Nikil. Bu tarihi nasıl unutabilirsin? Yarın otuz sekiz yaşında olacağım. Kutlama zamanı millet. Ve bunun için büyük bir partiye ayarladım. Ve hepinize büyük bir sürprizim var. Hadi, bana öyle bakmayın. Hadi surat asmayı bırakın. Yarınki doğum günü partimde utanmanızı hiç istemem.
Bize ne tür bir sürpriz yapacak bu?
Neden ulaşılmıyor?
Ne oldu? Kimi arıyorsun?
Madhu'yu. Hala Raju ile geri dönmediler.
Şey yapsana, adaşların evini ara.
Alo.
Ben Abay Kapur. Raju çıktı mı?
Hayır efendim. Buraya hiç gelmedi. Gün içinde aramıştınız. O zamandan beri bekliyoruz. Ama burada değil.
Eğer Raju ve Madhu hala oraya gelmediyse nereye gittiler?
Korkunç bir hikaye sona erdi. Raju için mutlu son. Artık kimse ona işkence yapamayacak. Kimse o masumu kullanamayacak. O mutlu bir hayat sürecek. Ve ben de burada mutlu olacağım. Her şeyi unutup yeni bir hayata başlayacağım artık. Bir sürü yalan söyledim ama artık bitti. Bugün hemen amcama doğruyu anlatacağım ve ondan özür dileyeceğim. Eğer beni suçlarsa cezama razı olacağım. Ama daha fazla yalan söylemeyeceğim.
Ha? Ne oldu Madhu? Neden ağlıyorsun?
Madhu?
Nereden geldi şimdi bu? Ondan kurtulmayı zor başarmıştım. Şimdi bütün sırlarımı Sweetie'nin babasına açıklayacak bu. Lütfen bir şey yap Allah'ım.
Sen neden ağlıyorsun? Bir şey söyle. Sorun nedir? Ofiste bir şey mi oldu? Biri bir şey mi dedi? Madhu.
Şey, sana bir şey söylemek istiyorum.
Bu kız ona her şeyi anlatacak galiba. Beni evimden attıracak.
Evet. Söyle. Sorun nedir? Söyle Madhu. Ağlama artık.
Amca ben... Ben... Alo?
Alo Madhu. Raju yurttan kaçtı. Senin arabayla çıktığını gördü ve peşinden koşmaya başladı. Biz her yeri aradık ama onu bulamadık ne yazık ki.
Ben hemen hemen oraya geliyorum. Hemen geliyorum.
Tamam.
Sorun nedir Madhu?
Amca gitmeliyim. Sonra seninle konuşuruz.
Peki, peki Madhu ama daha yeni geldin.
Sonra ararım seni.
Sorun nedir Madhu? Madhu, bak.
Aa, ne oldu? N- neden bu şekilde gitti bu?
Lütfen Lonavla'ya geri dönelim.
Ne oldu canım?
Ağlıyordu. Çok üzgün görünüyordu. Bir şey söylemek istiyordu. Ne olduğunu anlamadım. Daha bir şey söyleyemeden bir telefon geldi ve o koşup gitti. Onu durdurmaya çalıştım ama başaramadım.
Ah, anladım. Ofisten biri onu aramış olmalı. Bu insanlar çok garip saatlerde arıyorlar. İnsanı korkudan öldürür bunlar. Aa, peki sen, sen, sen neden endişelisin? Geri döner nasılsa, endişelenme sen. Hadi içeri gir de dinlen biraz.
Lütfen biraz daha hızlı. Acele edin. Lütfen acele edin. Daha hızlı gidelim.
Allah'ım, lütfen Raju'yu koru. O çok masum. Ona hiçbir şey olmasın. Lütfen onu bulmama yardım et.
Seni ahmak.
Ne oldu? İyi mi?
İyi mi? Bir şey var mı acaba?
Bir şey yok galiba.
Çekil oradan.
İyi misin?
Ne öyle duruyor? Bir şey mi var acaba?
Galiba bir şey oldu.
İyi mi? İyi, iyi
İyi misin?
Hey, ölmek mi istiyorsun?
Bana dokunma, bana dokunma, bana dokunma, bana dokunma. Dokunma bana, dokunma.
Çekil şuradan be.
Dokunma, dokunma.
Sen delirdin mi? Anlamıyor musun?
Gudiya, Gudiya, Gudiya.
Hey, çantanı da al.
Bakın, Gudiya'mı gördünüz mü? O benim Gudiya'm.
Onu görmedim.
Sen Gudiya'mı gördün mü? Sen Gudiya'mı gördün mü peki?
Hayır, onu görmedim.
Bu benim Gudiya'm. Onu gördün mü?
Hayır, onu hiç görmedim.
Görmedin mi? Gudiya'mı gördün mü?
Hayır, görmedim. Git lütfen. Onu görmedim.
Gudiya'ma gitmek istiyorum ben.
Bayım, onu gördünüz mü?
Hayır bayan.
Lütfen dikkatli bakın.
Hayır, onu hiç görmedim.
Ah Raju. Bayım, onu gördünüz mü?
Hey, sen delirdin mi? Anlamıyor musun?
Bana dokunma, bana dokunma, bana dokunma, bana dokunma, dokunma.
Efendim söyleyin bana, bu adam deli mi acaba? Tam yolun ortasında duruyordu. Allah'a şükür kamyon sürücüsü dikkatliydi. Yoksa ezip geçebilirdi. Koşup gitti ve çantasını orada bıraktı efendim. Çantası yeğenimin dükkanında. Dükkan hemen şurada.
Teşekkür ederim Gudiya.
Ne istiyorsun?
Yemek istiyorum. Yemek. Karnım aç. Karnım çok aç.
Neden aynı şeyleri tekrarlıyorsun? Sen deli misin? Paran var mı? Ver. Para ver.
Hiç param yok.
Evet biliyordum. Hadi yürü. Git buradan. Acaba bütün bu beleşçiler nereden geliyorlar? Yürü git. Yemek istiyormuş. Hey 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 bırak bırak bırak. Hadi yürü git. Yürü git. Hadi git. Yürü.
İstemiyorum, sağ olun. Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun sen? Volta atmayı kessene. Madhu ve büyükannesi yüzünden öleceksin. Neden uyumuyorsun? Zaten Mathura'da teyzeye bakarken canın çıktı. Ne hale geldin? Şimdi de gecenin bu saatinde o kız için endişeleniyorsun.
Eğer bir kız gece saat ikide evine dönmemişse endişelenirim tabii. Nasıl uyuyayım? Bu saate kadar ne yapıyor bu kız? Bu kadar da olmaz ama değil mi? Sen hiç umursamıyorsun. O bir kız. Biraz da onu düşünmeye çalışır mısın lütfen, tamam mı? Siviti.
Ay.
Siviti. Siviti.
Aa, bırak uyusun canım.
Sus, sus. Siviti. Bana Madhu'nun ofis adresini ver.
Neden gecenin bu saatinde beni uyandırdın? Bu saatte nasıl oraya gidelim? Geri dönecektir. Ayrıca yarın zaten...
Yarın ne var?
Yarın sabah bir işi vardı. Bırak, bırak uyusun, onu rahatsız etme. Hadi uyu kızım sen.
Sessiz ol. Sonra uyursun. Benimle gel. Hadi Madhu daha eve gelmedi. Hadi, hadi gel benimle hadi. Onu bulmamız gerekiyor.
Beni dinle, bu ilk defa olmuyor. Daha önce de geç gelmişti sen Mathura'dayken. Bunu kaç defa yaptı o?
Sen bu kadar düşünme. Hadi kalk. Kalk hemen ofise gidiyoruz hadi.
Aa, aa, kim bu?
Kim arıyor? Söylesene kim arıyor?
Bu, bu Madhu'nun patronu.
Tamam konuş o zaman, tamam hadi.
Alo?
Zamanı geldi. Her şey yarın olacak.
Yarın mı? <laughs> Evet, bu saatte aramanıza çok sevindim. Bittu da Sweetie ile Madhu'yu görmek için e, o ofise gelmek üzereydi.
O zaman onu da yarın partiye getir.
Bundan emin misiniz?
Eminim. Yıllardır böyle partilere katılmamıştın nasılsa. Bence özlemiştir.
Ama şey ben ama...
Aması maması yok. Onu getirmelisin. Eğlenceli olacak.
Peki, kapatıyorum.
Ne oldu? Sorun mu var? Ne oldu?
Evet, her şey yolunda. Madhu ofiste çok meşgulmüş, bizi arayamamış. Bu yüzden patronu endişelenmeyelim diye bizi aramaya karar vermiş.
Ne iyi bir adam.
Evet. Yarın kesinlikle evine gitmeliyiz. Yaş günü partisi varmış.
Peki peki. O iyi ve düzgün bir adam. Cidden çok iyi bir insan. Dida'nın tedavisini o karşıladı biliyor musun? Onun sayesinde tedavi görebildi Dida. O halletti her şeyi.
Evet.
Madhu gerçekten, gerçekten çok şanslı. Çok iyi bir adamla çalışıyor çünkü. Allah onu korusun. Tamam, endişeye gerek kalmadı ha?